Haseki Sultan, bilinen adıyla Hürrem Sultan, bin beş yüz altı yılında Lehistan'da doğdu. Asıl adı Aleksandra Lisowska. Osmanlı Padişahı birinci Süleyman'ın eşi ve sonraki padişah ikinci Selim'in annesidir. Osmanlı tarihinde önemli roller oynamış bir sultandır ve bir Osmanlı padişahıyla nikahla evlenmiş olan tek kadın olarak bilinir. Leh asıllı Yahudi bir aileden olan Hürrem Sultan, güzelliği nedeniyle küçük yaşta bugünkü Ukrayna sınırları içinde bulunan Rohatyn kentinde Tatar akıncılar tarafından bin beş yüz yirmi tarihinde yirmili yaşlarındayken kaçırılmıştı. O bölge bin yüz seksen dört bin dokuz yüz otuz dokuz yıllar arasında Polonya Krallığı sınırları içerisinde bulunuyordu. Aleksandra daha sonra Kırım Hanı'nın himayesine girmiş ve daha sonra Osmanlı Sarayı'na sunulmuştur. Hürrem Sultan sarayda özel bir eğitim gördü. Zekası ve becerisiyle padişahın dikkatini çekmeyi başararak harem kadınları ve saray ileri gelenler arasında da kendine yer edindi. Hürrem Sultan'ın bazı kaynaklara göre kızlık adı bilinmiyordu. Ama daha sonraki kayıtlara göre, örneğin Ukrayna'daki ilk kayıtlarına göre Polonyalıların geleneğinde Aleksandra Lisowska olarak bilinir. Bizde genelde Hürrem Sultan ya da Hürrem Haseki Sultan olarak biliniyor. Farsça kökenli Hürrem, Türkçe'de neşeli olan kişi ve Arapça'da kerime yani soylu olan kişi anlamlarına gelir. Hürrem Sultan saraya geldiğinde Kanuni Manisa valisiyken Mahidevran Sultan'dan Mustafa adında bir oğul olmuştu. Mustafa zamanla çok sevilen bir şehzade durumuna geldi. Onun Kanuni'den sonra padişah olmasına kesin gözüyle bakılıyordu. Bu durum Mahidevran Sultan'ın Valide Sultan olacağı anlamına geliyordu. Oysa sonradan Hürrem Sultan her bakımdan Mahidevran Sultan'ın önüne geçti ve Kanuni'nin güven ve sevgisini kazanarak padişahın nikahlı eşi oldu. Kanuni Sultan Süleyman'a bir kız, dört erkek çocuk verdi. Bu çocuklarından en büyük oğlu olan Şehzade Mehmet tahta çıkamadan bir suikast sonucunda öldürüldü. İkinci oğlu Selim tahta çıktı. Diğer çocuklara da Beyazıt, Cihangir şehzadelerdir. Kızı Mihrimah Sultan'ı Vezir-i Azam Rüstem Paşa ile evlendirdi. Devlet yönetiminde etkili bir Haseki Sultan olan Hürrem Sultan, İran Savaşı'nı destekledi. Ruslar ve Lehlerle barış içinde yaşanılmasını sağladı. Bu dönemde Ruslar Kazan ve Astrahan hanlıklarına hakim olup doğuya doğru yayılmaya başladılar. Çeşitli entrikalar uygulayarak Osmanlı tarihini olumsuz yönde etkilediğini iddia ederler. Hürrem Sultan, kızı Mihrimah Sultan'ı Vezir-i Azam Rüstem Paşa ile evlendirdikten sonra onunla bir ittifak oluşturdu. Kanuni, Yeniçeriler tarafından çok sevilen oğlu Mustafa'yı kendisini tahttan indirmeyi planladığı inancıyla öldürttü. Hürrem Sultan'ın Kanuni'yi oğlunu öldürtecek kadar etkilediği inancı yaygındır. Şehzade Mustafa'nın öldürülmesinden sonra Mahidevran Sultan iyice gözden düştü. Yaşamın büyük bir bölümünü oğlunun mezarının bulunduğu Bursa'da geçirdi. Ancak Hürrem Sultan'ın ölümünden sonra Hürrem Sultan'ın oğlu Padişah ikinci Selim Mahidevran Sultan'a maaş bağlattı ve oğlu Mustafa'nın türbesini yaptırdı. Hürrem Sultan eşi Kanuni Sultan Süleyman'dan sekiz yıl önce on sekiz Nisan bin beş yüz elli sekiz tarihinde öldü ve oğlu ikinci Selim'in tahta çıkışını göremedi. Cenazesi İstanbul'da Süleymaniye Camisi civarındaki Hürrem Sultan türbesine gömüldü.
Türbenin iç duvarları bir cennet bahçesini tasvir eden İznik çinileriyle kaplıdır. Hürrem Sultan, İstanbul'da günümüzde onun adıyla anılan Haseki semtinde Mimar Sinan'a Haseki Külliyesi'ni yaptırtmıştı. bin beş yüz otuz sekiz elli yıllar arasında inşaatı tamamlanan külliyenin içinde bir hamam, medrese ve hastane bulunmaktadır. Günümüzde Sağlık Bakanlığı Haseki Eğitim Araştırma Hastanesi olarak tanınan bu hastane, Türkiye'de kesintisiz hizmet vermekte olan en eski hastane özelliğini taşır. Hürrem Sultan ayrıca Ayasofya Camisi civarında yardıma muhtaç ve fakirlerin karnını doyurmak için de bir mutfak yaptırtmıştı. Hürrem Sultan Avrupa'da, modern Türkiye'de ve Batı'nın pek çok ülkesinde birçok resim, müzik ve bale gibi tarihi ve sanatsal çalışmalara konu olmuştur. Bu çalışmalara Joseph Haydn'ın altmış üçüncü Senfonisi'ni örnek olarak verebiliriz. Bu eserlerin çoğu Ukraynalılar tarafından yazılmıştır ama genelde İngilizce, Almanca ve Fransızcadır. Kimi kaynaklarda doğduğu yer olarak anılan Ukrayna'nın Rohayt kentinde bir Hürrem Sultan anıtı bulunmaktadır. iki bin yedi yılında Ukrayna'daki bir liman kenti olan Mariupol'daki Müslüman Tatarlar Hürrem Sultan'ın anısına bir cami açmışlardı.